Adam geldi, siz böyle sınav alamayız dedi. Siz böyle sınav alamayız dedi resmen bana. Kalbim bir güm güm. Ben bu zamana kadar Allah'ım sınavım güzel geçsin, sınavım güzel geçsin derken sınava alınamamış olmam. Ben şok geçirdim böyle.
Arkadaşlar sınavdan sonra ilk defa dışarı çıkıyorum. Şimdi kızlarla buluşacağım. Soğuk suyumu aldım, içine buz attım. Sınavdan kaç gün geçti? Bir hafta falan geçti herhalde. O zaman kızlarla buluştuğumuzda görüşürüz. Hava çok sıcak, kırk derece. Kabire giden yol. üç yol metro.
Pardon, bakar mısınız?
Buyurun.
Neymiş diyorum, bulmuş anahtarını.
Bu niye bu kadar yakın alıyor ya? Arkadaşlar şimdi arkadaşlarımdan ayrıldım. Metrodayım. Hatay metrodayım. Poligona babamın yanına gideceğim. Sonra oradan da eve geçerim. Şimdi babamın dükkanına gidiyorum. Metrodan çıktım. Sonra eve gideceğim. Öyle evde görüşürüz. Evet arkadaşlar eve geldim. Arkadaşlarımdan ayrılalı çok oldu. Hatta <laughs> ertesi günde izle diyebilirim. Şimdi arkadaşlar sizinle konuşmak istediğim bir konu var. Sınavımın nasıl geçti <laughs> ile alakalı. Ee, biraz sıkıntılı geçti açıkçası. Sınava almadılar çünkü. Arkadaşlar yani garip bir sisteme sahibiz zaten. Ama o sistemi daha çok fazla irdelemeye ne gerek var yani, değil mi? Sağ olsun iki üç kişi geçtiğimiz aylarda yüklediğim birkaç videonun altına yazmışlar sınavı nasıl geçti falan filan diye. Bir sinirlerim bozuktu. Onun için cevap vermek istemedim. Yani istemedim. <laughs> Burada e, anlatacağım. yirmi altı Haziran sabah kalktık. Esra ablam, en büyük ablam benimle birlikte gelecekti. Onunla birlikte hazırlandık, çıktık. Saat kaç çıktık? iki saat falan öncesinden çıktık, tamam mı? Zaten ben okul biliyordum. Hani hep önden geçip gidiyordum. Ee, ama yine de uzaktı evime. İşte hani emindim kendimden, hani bulabileceğimden emindim ama yine de hani tedirginlik vardı, üstünde bir şeylik vardı. Şimdi şöyle gittik okula, tamam mı? Dedik oh iyi tamam erken geldik bari. Sinirimi stresimi atarım. Bahçede oturduk bir bankta. Okul zaten dağın tepesinde, yani tırmandık resmen. Ondan sonra oturduk işte bahçede. Sonra ben sınav giriş belgemi tekrar kontrol ettim. Evden çıkarken de kontrol etmiştim. Kimliğimi de koydum poşet dosyamın içine. Belgem de orada duruyor. Bir belgemdeki şeyleri okuyayım dedim, tamam mı, yazıları falan. Okumaya başladım falan filan, tamam falan bunları biliyordum zaten ama yine de bir gözden geçirmek istersiniz ya, ne olur ne olmaz diye.
Bir de baktım üçüncü madde mi dördüncü madde mi ne şey yazıyor. Sınav giriş belgenizin üzerinde sınavla alakalı olmayan herhangi bir en ufak çizgi bile ol- olmaması gerekiyor. Tamam, ben de hafiften bir gözüm kaydı yani baktım yoktu ön sayfadan, arkaya bir çevirdim. Sağ olsun abim e, bürodan çıkarmıştı yani. Yazıcıdan bazı böyle karakterler çıkmış. Yani yazı karakterleri falan var ya, yani böyle sıfır, işte tire işareti, işte e, yıldız işareti. O şekilde böyle bir sıra şey çıkmış. Ben bunu gördüm, ben şok yani şok geçirdim. Dedim, bu ne yani dedim. Hiç fark etmemiştim bu zamana kadar. Çünkü ikisi iç içe koyup getirmişti abim. Hani A Y T ve T Y T'yi iç içe koymuştu. Görmedim yani, hiç bakmak da aklıma gelmedi. Tabii burada benim sorumsuzluğum da var. Ama abim iki sefer ya geçen iki bin on dokuz senesine girdiğimde de abim yanlış çıkarmıştı. Bir sefer de tam boy çıkarması gereken yarım çıkarmıştı. Neyse o da artık benim sorumsuzluğum yani uyarmam gerekiyordu. Abimin işi değil sonuçta onları okumak. Neyse işte. Sonra ben bir tedirgin oldum yani bir buçuk saat kalmıştı e, girmemize. Dedim abla ne yapacağız hani cumartesi pazar yasak vardı. Hiçbir tane kırtasiye yok yakınlarda. Artık baktım etrafta da insanlar gelmeye başladılar. Ben daha çok tedirgin oldum. Gidelim işte güvenliğe soralım dedim. Yani orada duran güvenlik var ya, polislere söyledik işte böyle bir sorun var işte bak ay, kontrol edenlere bir söyler misiniz baksınlar falan diye. Adam geldi, siz böyle sınav alamayız dedi. Siz böyle sınav alamayız dedi resmen bana. Ben şok geçirdim böyle elim ayağım <laughs> titredi. Kalbim bir güm güm. Yani ben bu zamana kadar Allah'ım sınavım güzel gelsin, sınavım güzel gelsin derken sınava alınamamış olmam, sınava alınmayacağım riski beni daha çok tedirgin etmişti. Bir de görevli diyor ki bir buçuk saatiniz var. Ee, işte buradan in caddeye rahat bulursunuz kırtasiye.
Hayır yani insan bir der ki bak bugün yasak var sen bulamazsın kırtasiye. Ben belgeni alayım, içeride fotokopi makinesi var. Sonuçta burası bir okul. Çıkartayım.
İşte biri diyor ki iki sokak iki cadde yukarısında var, biri diyor orada var. Biz de işte çıktık tamam mı? Soruyoruz herkese burada en yakın kırtasiye nerede var biliyor musun falan. Herkes yok diyor. Çünkü herkes yabancısı yani ilk defa oraya gelmişler, sınava girecekler falan. Ondan sonra bir taksici var, taksiciye sorduk. Ee, dedik ki burada en yakın kırtasiye biliyor musun? O da bir öğrenci bırakmıştı falan. Ee, ondan sonra dedik yok hayır bilmiyorum yani bayağı düşündü falan. Sonra biz tam arkamıza dönüp giderken dedi ki abla gelin dedi size aşağı kadar bırakayım çünkü o dağın tepesi olduğu için hani yokuş aşağı kadar inmekle zor yorulmayın falan diye. Allah razı olsun ücret falan da almadı. Öyle bizi aşağı doğru indirdi. Böyle bizi göz gezdirdik falan etrafta kırtasiye falan var mı diye. Yoktu işte artık ondan sonra otobüse mi bineceğiz artık bulacağız ne yapacağız bilmiyorduk yani. Ondan sonra aşağı indik, orada bir tane BİM vardı. İşte BİM'deki çalışanları sormak için ilerledik. Orada giderken birkaç kişiye falan daha sorduk. Biz takside inerken bir tane amca da tam orada çıkacaktı yani arabasıyla. O da kendi çocuğunu okula götürecekti.
Bu arada çocuğunu götüreceği okul da benim okulumla bir değil yani başka bir yerde. Allah razı olsun yardımcı oldu.
Sonra etraftakiler sorunca amca sordu yani o da geçmek için arabanın geçmesini bekliyordu. Dedi siz ne arıyorsunuz falan filan diye. Biz dedik ki abi sen buraya yakın kırtasiye biliyor musun falan. Bir fotokopi çıkarmamız lazım tekrar yanlış çıkmış yani ufacık şeyden dolayı almıyorlar falan dedik. Bir tane kırtasiye var bildiğim dedi. Arabasına bindik yani yapacak hiçbir şeyimiz yoktu. Ondan sonra bizi bayağı götürdü yani. Gerçekten okuldan bayağı uzaklaştık. Yani Allah'tan yolu biliyordum ben o semti biliyordum yani. Bayağı uzaklaştık. Ee, bir tane kırtasiye göre kırtasiye kapalıydı. Artık <laughs> çok kötüydüm gerçekten.
Adrenalin dolu bir sabahtı gerçekten. Sonra işte adam çıktı arabadan, siz bekleyin beni dedi. Gitti birilerine sordu falan, ne açamaz mıyız falan filan, yani belki evi vardı bilmiyorum kırtasiyecinin. Hani gitti birilerine sordu. Ee, döndüğü zaman bana dedi ki sen gel dedi, tamam mı? İşte gittik karakola, karakoldan fotokopi çıkarttık. Ee, sınav giriş belgemi. Ee, çok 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 gerçekten mutlu olmuştum. Aşırı derecede mutlu olmuştum. Ee, abi dedi ki yani ben de oğlumu yetiştireceğim sınava, onun da çocuğu vardı işte. Ee, onu yetiştireceğim sınava falan diye bizi e, caddenin başında bıraktı. Yani o şeyin başında bıraktı. Okula biraz yürüdük yani. Ben o kadar yorulmuştum ki sizin inancınız olsun, sınava oturduğum zaman artık o kadar uykum geliyordu ki yorgunluktan. Hani hem koşuşturmadan, yürümekten o kadar yoruldum ki, hem bizde sıcak vardı. Çok kötüydü. Gerçekten T Y T'm zaten yorgundum. Öyle girdim, sürem yetmedi. Ee, bir de ben T Y T'den tercih vermeyi düşünüyordum falan. Yani o kadar çok moralim bozmuştu. O öyle geçti yani. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Bence hani bu şeyle karşılaşmış olan, bu sorunla karşılaşmış olan ve o sorunun böyle bana çok yardımcı olan taksici abi ve işte o kendi çocuğunu okuluna yetiştirmeye çalışan amca falan. Bunların karşıma çıkmasındaki tek sebep ne biliyor musunuz? Ben o gün okuldan çıktığım zaman hani, e, Allah işimi rast getirsin diye bir tane yaşlı teyze vardı. Üst geçitte dileniyordu. Hani ona, e, bir miktar para verdim ve dedim ki abla benim için dua eder misin, sınava gireceğim falan filan diye. O teyzenin şeyi tuttuğuna çok eminim yani. Gerçekten duasını tuttuğuna. Bana orada çok dua etti arkamdan böyle işte inşallah iyi geçer sınavım falan filan diye. Epey de yaşlıydı yani. Yani, e, verilmiş sadakanız varmış derler ya, işte gerçekten o benim verilmiş sadakamdı gerçekten. Yani böyle şeylere çok inanıyorum. <laughs> Aşırı derecede hem de. Çıktığım zaman da moralim birazcık bozuktu ama ağlamadım. Yani ağlamadım diyecek hiçbir şey yok arkadaşlar. Gerçekten ağlamayın yani. Niye ağlıyorsunuz? Dünyanın sonu mu? Hani <laughs> ağlamanıza gerekecek hiçbir durum yok arkadaşlar. Olan oldu yani. Yani siz zaten sınava hazırlanırken bile bunun bilincinde olmanız gerekiyordu. Emeğinizin karşılığını asla alamayacaksınız. Bunun bilincinde olmanız gerekiyor sınava hazırlanırken. Ee, akşamdan biraz edebiyata falan baktım. Edebiyata hiç çalışmamıştım <laughs> gerçekten. Sadece, e, bir tane konu anlatımlı kitabım vardı. Okuyordum ve deneme çözüyordum edebiyata dair. Başka hiçbir şey yapmamıştım. Video falan izledim işte o akşam. Aslında çalışmamam gerekiyordu. Ama Allah'tan kafam karışacak hiçbir şey çıkmadı sınavda yani. Gerçekten o nasıl edebiyattı ben anlamadım yani. Ne adam akıllı bir eser sormuşlardı, ne bir şey yapmışlardı. Garipti. Yaptım edebiyatı yani. Onun dışında sosyalim güzel. İşte A Y T'm güzeldi ya. T Y T'ye göre A Y T'm çok güzeldi gerçekten. Matematik zaten yapmadım. Yani beş altı tane tek işaretledim matematikten. Matematik hiç yok zaten, biliyorsunuzdur. Böyle yani arkadaşlar, sınav böyle geçti. Meşakkatli. Ha bir de şey var. İşte ben, e, karakoldan T Y T'ninkisini çıkarttım ya, o gününküsünün kağıdını. Bir de A Y T'de de aynı iş, iş şey var. A Y T'de de aynı sorun var. Arkasında yeni yazılar çıkmış falan. Ben bir de eve geldiğim zaman kırtasiye aradım. Bizim civarda yasak olduğu için kapalı her yer. Bir de öyle topuk yürü Bozyaka'ya kadar oho çok işim vardı. Vallahi yani çok değişik bir seneydi. Ben yani çıktıktan sonra hani sınavımın kötü geçmesini üzülemedim yani, anladınız mı? Sınava girebildiğimin mutluluğu varken içimde üzülemedim sınavımın kötü geçmesine. Ya zaten yüz seksen T L vermişim ben, anladınız mı? Hani o yüz seksen T L şeyi zaten içimde hala. <laughs> Bir giremeseydim bir de bu çöp. Neyse. <laughs> Böyleydi arkadaşlar sınavım. Yani soranlar için teşekkür ediyorum tekrardan. Ee, İnşallah hepimiz için en hayırlısı olur. Neyse, kapatıyorum arkadaşlar. Artık sınav bitti. İpini koparan dana gibi gezin arkadaşlar. Sınav sonuçları çıkarsın tercih döneminde e, sonuçlarda yine birlikte oluruz. Sizleri seviyorum. Bir dahaki videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Kendinize iyi bakın ve hiçbir şeyin sizi üzmesine izin vermeyin. Çünkü sen her şeyi başarırsın. Çünkü senin mükemmel bir kalbin ve bir şeyin var falan diyordu. Neyse, bye.